Kill almışım lan ben. Onu da vursaydım var ya çok iyiydi. Cengiz de buna yarım vurmuş. Ace atardım amına koyayım.
Ben hiç vurmadım ya. Adam koşarken vurdu kafama USPS'te.
100 dolar borç versenize la. Pahalı pahalı.
Oldu.
Sinan'ın tuvalete gitmesi işimize yaradı.
Kanka ne alıyoruz?
Aynen
Nekon
Ben mid'e
ya.
çektim ben.
bakacağım SSC ile diyecektim. Sinan da SSC.
Tamam al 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 al.
Amına koyacağım bu Sinan'ı.
Bıraktım. Mekten aldım.
Flash atıp şeye koşuyorum. Bananaya koşuyorum.
Tamam ben de mid'e bakıyorum.
Badanaya mı?
Adam badana yapa yapa badana oldu be.
Kafa yedim yine ya. Yakın var ha.
Kanka ben diyelim.
Mid'e vurdum.
Arkamdaymış la, dibine mi yattın cidden?
Ben de öldüm bu arada.
Kanka iki yedim. Ne yapacağız?
Gideceğiniz yine.
Oh. Çok güzel. Biraz ısınmışsınız ya.
Kanka benim canım çok az.
Benim ısınmam lazım biraz.
A'da gidebilirsiniz ya aslında.
A gelebilirsiniz ya mid'den.
Bir dakika.
A'dayım ha ben.
Ona vurmuşum. Samet şeyden kütüphaneden girsene. Belki oradadır.
Burada bir tane orospu çocuğu vardı ya. Yarı canlı bir tane piç var. SSC ile yedi benden.
Tamam A kuruyor ya.
Tamam orada.
B'de vurdum ona. Deniz.
Ses yapma, ses yapma.
İçeride kal kanka sen bombanın yanında.
Aynen. Güzel yerdesin Deniz.
Nice.
Bak bana dur diyorlar Sinan, yoksa var ya neler yapacağım.
<laughs>
<laughs> Sinan burada mı?
Ben AWP alacağım.
Buradayım.
Müsaade var mı? Sen mi alıyorsun Samet?
Bende para yok ya, al sen. Ha, varmış da al sen, al al. Oyna AWP'ni. Ama zırh çekemiyorsun oğlum. Sat onu. Sat Barış. Sat, zırhını çek. Al bunu.
Tamam şimdi
Sen keleş mi?
Ha, keleş olur.
Oyunu 6 attım.
Tamam gelirsin. Barış midden bakıyor eşek. SSC alacak ha, haberin olsun. Az önce onu darladım ya.
Tamam sıkıntı yok. Flash var mı?
Abi ya yalanını sikeyim ya.
Evden mi?
Pencereden vurdum midden. Cengo gösterme be.
Kanka vurdum ben ona da.
iki banana.
Oy açılıyor mu onlar?
Kanka geliyorlar.
Deniz şuraya koy. Neyse tamam.
Canı az ama birinin. Canı az olan öldü.
Tamam bir tane daha var. Bir daha var.
Ona da çok az vurdum.
Deniz buraya bakman lazım.
Deniz.
Ben dönüyorum öbür tarafa.
Pencerede Barış direkt.
Pencerede vardı. Aşağıdan da gelebilir ama.
Evden de rushlayabilir ha. Evde.
Aynen.
Bir mermi. <laughs> Nasıl siktir. Seversin Glo.
Tecavüz ediyorlar amına koyayım.
Sevemedim bu. Sevemedim.
Bunu 10 mermiden niye düşürdüler ya?
Isınamadım kanka ya. Evet, AWP bayağı düşük mermi ya. Ene koyayım.
Bence iyi nerf.
Başlayalım ya.
Kanka
Deniz bir deagle atsana kanka bana.
Sinan sen de bana bir tane diyeceğim de senin de paran yokmuş.
Adamlar açılıyor aslında. Çok da zor olmaması lazım.
Ulan yine silah çekemiyorum.
Çekmeyeceksin zaten kanka. Sat. Ekoyuz ya.
Eko muyuz?
He.
Ha, yani niye deagle isteyelim?
Ulan ben iki el ikisine öyleymişim keşke. Silah çekemedim ben dördüncü elde.
Niye çekemedin?
Ama eve bıraktım bombayı.
İkinci el çektiğim silahla duruyor. İkinci el çektiğim silahla duruyordum.
Lan çık, adam var. <laughs>
Mid bakılıyor buradan. Habercağızınız olsun. Ev var.
AWP A.
Ev de var.
Mid açıldı.
Vurdum ha Samet. Onu düşürmemiz lazım. Canı çok az ya.
Ben de vurdum.
Yandım ki yanıcı attı buraya.
İki tane 2 second var.
İki, evet.
Düşürdüm.
Kanka B'ye gidiyorum, B'ye gidiyorum, gelin. Bananadan B'ye kaydım bak. Geriden gelirseniz koşarız buradan. Al bombayı gel.
Geliyorum B'ye.
Aa, mid'e dikkat et, alttan çıkacak.
Koş koş, boş ver hadi gel.
Canın çok az senin ya. Mid'den arkadan gelecek. Banana.
Farkındayım.
Deniz banana tarafına baksana kanka. Ha, aynen. Güzel oraya. Tamam tamam, buradan buradan gitme. Samet City tarafına bakıyor bu arada.
Yani uzaktan bakmıyor ama göstermeden.
Hı hı. Barış sence bence hiç gösterme.
CT.
Tamam gösterme.
AWP göstermeyeceğim.
AWP.
AWP gelirse sikeceğim onu.
Barış vurdu bu arada adamı.
Ah be, iki kişiler abi bir sitten geliyorlar, özür dilerim ya.
Canaz. Birini Canaz.
Göstermeyin, AWP'si var.
Sende silah var. Ben buraya bakacağım.
Bende silah
Deniz
Deniz vur onu.
mı var?
yardım et.
Bende silah mı var?
Nice. Al al, ilerle ilerle.
AWP al, AWP al, AWP al.
Al onu. Hah, nice.
Adam.
Ben sende silah var.
Ben oynayayım mı Barış bir de ya?
Oğlum benim kendi
AWP'yi.
Oyna.
şizofreni hissettim ya. Silah var da ben de bilmiyorum.
<laughs> Deli gibi rushlıyorlar. Mide dikkat et Samet.
Tamam mid'e bakacağım ben şimdi. Bir deneyeceğim.
Flash'ını atacağım ben.
Ha flash atarsan olur. Galatasaray maçı 2-0 bitti değil mi? Aynen.
Hı hı.
Flash attım bir de.
Vurdum mu? Vurdum mu? Vurdum.
Vurdum vurdum.
Öldü.
Cengiz evde.
Rushlıyor, rushlıyor.
Ben yanına geleceğim.
Oo! AWP'yi al Barış ya. Ziyan olmasın.
Nice. Oğlum her zaman bakıyordunuz burada.
Ha.
Timing'e bak ya. Yatmış orada ya.
Sağda. Mid'de. <clears throat>
Benim hatam ya. Salak gibi.
Ölmeyin.
Deniz, Sinan bombayı al git ya.
Alamam. Şimdi alırım.
Tamam şimdi alırsın. AWP'm de var önünde. Mid'de kanka.
Of.
Sağda.
Yani senin solunda aslında.
Ha oradaysan sol evet.
Aynen solda.
Adam silahımı alacak kanka. Mide geçti yani.
1v1'sin Sinan, alırsın bu eli.
Helal.
Aferin oğlum. Amına koyayım şu sizin hareketsiz kalmam beni darlıyor amına koyayım.
Ulan bu kadar.
Adam ateş ediyor da bir ayağa kalk bir şey yapalım.
<laughs> Kanka gösterecek daha bir yerde. <laughs> Deniz AWP sende kanka.
Niye ya?
Attı amına
Al kanka. Al.
Hayır kullanayım mı istiyorsun?
<laughs> Kullan kardeşim.
Oyna oğlum. Barış'ın parası var ya. Barış sen de AWP alabilirsin ha. Buraya 2 AWP oynayabiliriz.
Yok kanka. Yani, bilmiyorum, deneriz bir dahaki el.
Flash'ım yok ha hiç.
Ben atacağım flash.
Çok fazla atmayın ya. İkincisi bozuyor.
Yalnız Barış hep last hit atmış.
Uy. Çok güzel.
Evet.
Ah lan, nasıl kaçtı?
Burası rushlıyor iki kişi yine. Banana rushlıyor.
Vurdum vurdum. Bananayı vurdum tamam.
Bir kişi daha var.
Ev var. Cengiz evin içinde. Önündeki.
Değilim. Eve bakıyorum sanırım.
Ne yaptın lan az önce?
AWP var second mid'de Cengiz.
Hı. Cengiz evi açabildin mi?
Burada
Mid'e bakıyorsun değil mi?
Yok yok bakmıyorum bir de. Deniz gel.
Deniz bakıyor.
adam aşağı atladı.
Çok güzel. Cengiz hadi yürü bakalım A'yı aç bize.
Kanka nerede bu adam?
2 vurdum kanka A tarafından.
İçeridedir muhtemelen.
Adam salak.
Amına koyayım mid'de arkadan geliyor mor. Deniz arkandan gelecek. Yok Deniz değilmiş, Samet'miş. Geliyor Samet.
Geldi geldi geldi.
Aa! Nice.
Korktum amına koyayım. Vuramayacağım sandım var ya. Çok yavaş geldi. AWP ile o yüzden <laughs> vuramadım amına koyayım.
<laughs>
Ben kendi flash'ımı kendim atacağım. En öndeyim.
Bir silah atabileceğiniz mi yere arkadaşlar?
Ben atarım.
Samet sallar ya.
Ben ne alsam ya?
Eyüp.
Bir de şu gay silahını deneyeyim bakayım.
Neymiş la o gay silah? Aha Deniz sana gay silah dedi, gay dedi kardeş.
Güzel ya Barış. Gay silah ama güzel bence.
Kardeşim telefonunda maçkolik olmayan adam bana gay diyemez.
Okey. Rushlayacak sol taraf bak. Haberiniz olsun.
Kardeşim ıskalamıyorum midde ya.
Deniz, ha, yeşil kimse eve bakabilir mi?
Adam atladı burada.
Bakıyorum eve.
Ev rushlıyordu öldü. Cengiz evden ses alıyor mu kanka da?
Şu an ses yok.
Gel oğlum gel.
Helal.
Hop mid düştü.
Kanka A girdiyseniz Deniz gelsin.
Geliyorum A'ya. A'ya doğru oynayın.
Bir dakika sprey sesi geldi bir yerden.
Oğlum B açılmış. Siz neredesiniz?
Kanka vuramadım ya, özür dilerim.
Yani evet.
Infoyu da veremedim. Diğerini vurdum da. Sorry.
Mid'den bakıyor adam.
Deniz geç. Burada değil mi Cengiz? Bana bak.
Yani oradaydı en son.
Samet bekle, ben alacağım seni bekle. Orada değil.
Mid'den nereden bakıyor?
O muhtemelen şey
Banana tarafında.
Kaçtı ya.
banana tarafı.
Ha banana da. Ananı sikim arkandan ya Barış.
Nerede oğlum? Nasıl arkan?
Sol mu?
Arkanda oğlum.
Tünelden geçmiş, tünelden herhalde ya.
AWP'mi alsanıza ya. Koş koş Barış.
Vallahi helal olsun adama ya. Öyle bir sneakyledi ki.
Değil kanka.
Harbiden ben hiç beklemiyordum yani oradan. Bananayı zannettim.
Dırırı dırırı. Gidiş yolunu attım. Samet ver bombayı bana.
Ben banana tarafına bakacağım bu sefer.
Cengiz düştü. Hayır o Cengiz düşmedi. Karşıda adam var.
<laughs> Alıştın amına koyayım.
Ya az ben iyi alıştım Barış.
<laughs> Lan benim silahım nerede? Ana ben silah almayı unuttum. What the fuck? Zaman dolmuş olmasın. Ananı sikeyim, zaman dolmuş.
Bu adamlar buradan çıkıyor diye ben buraya yattım.
Hadi birini vurun da silah ihtiyacım var.
Mid göstermiyor bu sefer, akıllılık ediyorlar.
Banana yakın banana yok.
Ben burayı bekliyorum.
Aynen banana oynayabilirsiniz istiyorsanız. Mid tutuyorum ben çünkü.
Cengiz flashlayayım çık.
At flash.
Ama şu midin penceresine bakamıyorum ha.
Şeye kuma dikkat et Cengiz.
Ev tarafına.
En sağına yatıyor.
Çok güzel arkadaşlar. Bravo.
Flash atıyorum. Yok atmıyorum.
Adam bir geliyor bak, T-base tarafından, CT base tarafından gelecek.
Ha, buradaki silah ne?
Saldım burayı. Mid'i saldım.
Nasıl kapatamadın tam smoke'u ben anlamadım.
Ben de geldim, ben de geldim. Kapattım.
O ne flash?
Tamam bu düştü.
Kur abi.
Gerçekten dünyamı döndüren bir flash.
Aa kilise.
Deniz sana vurdum bir tık.
Fark ettim
Pardon kanka.
Canın sağ olsun.
Asist yazmadı ama o, olur o kadar yani. <laughs>
Tadında vurmuş aynen.
<laughs> Ya ben sana silah atayım. Bir param varmış.
Güzel baylar, elinize sağlık ya.
Var var.
Takım çok iyi.
Deniz iki adam ne?
Ne diyor la bu?
Projecto Tijuvato Cekalko Taco.
Ama o mental olarak az önce Cengiz'i flash'la mesela bana müthiş soktu.
Evet.
<laughs>
Orada bir
Bana ne oğlum, ben gördüğümü söyledim.
Mr. Cebim
Kardeşim Mrs.
Flash'tan asist aldım ya, öyle söyleyeyim.
Cebem kim lan? Leme I U Piku.
Sinan okumayı öğreniyor.
Samet sen nece konuşuyorsun?
Deprem kerto merdatonne.
<laughs> Okey.
<laughs>
Twitter'ca konuşuyormuş.
Oğlum var ya Barış. Oturma odan tam istediğim gibi amına koyayım.
Bakayım. Ben tam bakamadım oyundayken. Bakayım oturma odasına.
Nasıl lan?
Oo.
Ama resim atmışsın ya.
Tamam da nasıl?
Yemek masası da sığmış ha Barış.
Ha.
Oturma bizim sığmadı ya.
Kardeşim sade ve güzel.
Cuk güzel oldu ya. Boşlukta kaldı. Şimdi klasik şey yapılacak işte.
Oturma şey yatak odanız dar olmuş ama ya kapı girişinden.
Şey
Kanka orada boşluk var. Kapı açılıp rahat rahat kapanıyor ediyor. Ama yapacak bir şey yok kanka.
Tamam da işte direkt.
En iyi oda orasıydı.
Öteki türlü koyamıyorsun değil mi?
Yok yok. Başka türlü olmuyor.
kanka başlığı görmüyor musun?
Hmm. Zaten başlık yarrak gibi ama kocaman amına koyayım başlık. Ama o sökülüyordur ha kenarı.
Kanka sökülüyordu da o üstündeki şeyler var ya. Amfiler var.
Bence böyle iyi ya.
O lambalar var ya.
Hı.
Onlar otomatik üstüne tıklayınca açılıyor.
Hı, güzelmiş.
O yüzden onları hiç kaldırmak istemedik. Normalde biz de istemiyorduk o kadar büyük de. Güzel durdu.
Hayırlı olsun. Barış ne olur kanka şu yansıyan görüntü sen olma ya gardıroptan.
Barış bura yok yok değil.
Sen değilsin değil mi?
Yok Konur Alp kanka.
O da giyinme odası mı la Barış?
Hayır oğlum, yatak odasının bir tarafı işte.
Aha.
Hı.
Yo evet giyinme odası kanka.
Giyinme odası mı? Ayrıyetten mi? Yatak odasında değil mi?
Ayrı. Yok sığmadı oraya.
Ha.
Çiçek gibi.
Oo.
Cengiz harbi yaptı lan adam. Ben bunu sana anlattım gerçi konuştuk değil mi? Pardon.
ne yaptı lan?
Mardatonne tefem kerdo tahrime.
Şu avize işini ya.
Arayayım.
Ha evet.
Konur Alp'in.
Yatak odasında gardırop olmaması iyi kardeşim.
Ha.
Boş ver. Hep kıyafetler geliyor. Dürmek zorunda kalıyorum. Kaçamıyorum o işten. Ama şimdi yatak görmezsin orayı yatarken. Kayar gider. Flash var mı flash?
Var var atacağım. Atamadım. Ha.
Bir dahaki elde duraksatıldı.
Adamlar rushlıyor midden. Mid rushlıyorlar bana. Teşekkürler.
Samet sana da sıktım muhtemelen.
Kardeşim tadında. Ama bunu vurmam lazımdı ya. Adamlar öyle bir flashlıyorlar ki kanka 4 tane 5 tane flash atıyorlar arka arkaya, hiçbir şey görmüyorum.
Bomba A gidelim.
Gidiyorum evden o zaman.
Efendim?
B oynayabilirsiniz bence ya.
Tamam B'ye gidelim.
A açıldı.
A'da ya hala.
A açıldı giderek lan o zaman.
Tamam güzel. AWP aldın mı Barış? Aynen helal.
Aldım aldım.
Ben vurdum sandım. Barış vurmuş.
A yeter daha.
Benim para var bayağı.
Bende de var.
Bu
Takım arkadaşlarımızı vurduğumuzda yazsa keşke.
Değil mi? Kaç vurdum acaba diye.
Hakikaten merak ediyorum. Vurdum kesin çünkü sana. Barış.
Bu hangi dil la?
Efendim.
Bugün babam da araba muayeneden kaldı. İkincide geçtik.
Niye lan? Ne oldu? Niye kaldı?
Arka fren
<laughs> Amine amine.
zımbırtısının sağıyla solu birbirine denk değilmiş.
Baltalı falan değiştirmediniz uzun zamandır.
Bilmiyorum, bugün götürdük, taşladı adam.
Hı hı.
<laughs> Tavuk getirin bana.
Aa, nasıl ıskaladım o adamı ya.
Ateş etmedin ki amına.
Ama kanka gördün mü? Şöyle baktım şuraya zıpladı. Şuradan yakarken.
Evde mi lan? Evde var.
ev var bir tane.
Ya oğlum siz bakarken ben nasıl ölüyorum evdeki adama lan?
Arkanda Cengiz, Cengiz banana.
Kanka duvar arkasına geçti ya. Ha, osursan ölüyordun oğlum zaten.
Olsun 20 canım vardı az mı?
Yok la öldü. Mid mi rushlıyor lan?
Niye bu kadar çok açılıyorlar?
Rahatsızlar.
Cengiz yakın sanki. Nice.
Evet.
Arkamızda kesin adam var ya o smoke'ta.
Orada bir kişi daha var ya da aynen smoke'un içinde.
Flashlıyorum. Flashlamıyorum, girdim.
Hayır hayır. O adam middeydi.
Alın biraz salak salak oynasanız lan, ne yapıyorsunuz?
Barış. Bak al lan.
He. Eyvallah.
Sinan smoke at da şey flash atsana bana.
Flash at.
İnşallah bu sefer atacağım.
Flash at da civcivler yesin. Barış ne yapıyorsun ya? Bir twerk Cengiz, bir twerk alayım.
Tavuk ne?
Cengiz bir twerk alayım. Nice.
Göt sallanmıyor kardeşim.
Bu saksı, <laughs> bu saksı oldu kardeşim. <laughs> Sen
<laughs> Harbiden.
O smoke niye?
Canım istedi.
Oy.
Oy adam kafama sıktı.
Ne yaptı bu sefer? <chuckles>
Bu sefer yemedi. Demek ki AWP'nin Barış'a geçme zamanı gelmiş.
Cengiz sende bomba ha.
Aha solda yapışmış.
Eğilerek. Ananı
Görmedim adamı, gördün mü?
Ben de görmedim.
Tamam ben vurdum.
Kardeşim beceremiyorsunuz ki ya.
Tek benlik sıkıntı yok.
Hadi Deniz vur lan o adamı.
Beceremiyorsunuz, izle. Bir lan neredeyim lan ben ha?
Aha vuramadı.
Ha vuramadı lan.
Sıra sende. Hadi oğlum.
Hadi lan. Hadi koruyorum seni.
Göster lan piç.
Yemiyor ki ya. Biliyor ustayı.
Aha. <laughs>
Nasıl korumak bu Sinan?
Yakın gelmiş ya.
Kanka onu beklemiyordum.
Adam önünden geçti gitti.
Cengiz mermileri gördüm.
Daire çizdi kanka.
Sinan bu eli al
Benim etrafı.
Bende de aynısı oluyor.
sana bir tane anahtar hediyem olsun kardeşim. Sandık açacağız seninle.
İzledin mi?
Bu arada midde vuramadığınızı ben vurdum da bomba orada kaldı.
Sinan'ın bu eli alma şansı sıfır ya.
Diyorsun.
Aynen.
Sinan bu eli aldı da sizin haberiniz yok.
Sinan bu eli alsın.
Ananı sikeyim.
Ona sikim nasıl vurdun lan onu?
Nasıl oldu lan o?
<laughs> Sen onu.
<laughs> Kardeşim.
Ben
Ne AWP mi?
Al Barış AWP'ni.
Allah ben de aldım hadi.
Ben almayacağım ya.
Ha, AWP mi alıyoruz hepimiz? Tamam.
Aynen hepimiz AWP. Bana zaten var.
Öyle mi? Ben de aldım lan o zaman. Cengiz sen de sat, sen de al kardeşim.
Yok ben keleş oynayacağım.
Ben muza bakacağım.
Ya Cengiz hep oyun bozuyor ya.
Benim canım keleş istiyor.
Keleşten zile.
Smoke geldi buraya. Mid'de AWP var. Koy eğimi Sinan.
Smoke açayım mı sana?
Hayda bak bomboş amına koyayım hepsi rushlıyor ya.
Açalım.
A git. B önünde adam.
Onun karbon attım ört şeylere.
<laughs>
Lan oğlum ben buradayım. Ama adammış.
Tabii kır.
<chuckles> Abi bu niye böyle ya?
Bunu koyayım, adam atmış bombayı piç.
Ay.
Tek attım ama kafasına kardeşim yani. Cezasını hemen kestim. Sonunda 6 maç yazacak şurada be.
Öyle deme de.
Ya oğlum bu maçı kaybedersek ben bu oyunu silerim.
<laughs>
Net.
Ay.
Oha
4v5 10'a 2'den oyun vereceğim.
4 tane tavuk var. Yaşasın.
Hayır ben vuracağım.
Hani? Hani? Barış bacaklarına hakim ol. Hareket etme.
Aa ben aldım ikisini. <laughs> Abi ben bu grafitiyi niye uygulayamıyorum Sinan ya?
Oğlum adamlar sayda girecek.
Koymamışsındır. Çık geri, çık geri.
Burada mid 2.
Ne yaptınız? Midi yakmışlar amına koyayım.
Ben eve kimse bakmıyor, ben eve bakıyorum.
Reload. Aynen evden gelme ihtimali çok yüksek şu an.
Adamlar evden çıkmışlar, buslamışlar birbirlerini amına koyayım.
Dur dur. Mid var.
Muslamadan çıkılıyor oraya.
Onunu sikim o neymiş? Giri ha Barış adam.
Biliyorum.
Ben döndüm abi şeye.
Solunda.
Yarram.
Ya senin AWP neyine amına koyayım? 7 kili var amına koyayım.
AWP mi?
Şey Deagle. La koşun artık lan. Adamlar Barış'ı sikiyorlar.
Kanka.
Deniz sağında. Solunda.
Vay anasını be.
Orada var Deniz, sağında
Evde.
Adam tek nine no.
hepsi.
Lan o ne demek? Ya senin benim bu kere. Zaten stresli.
<laughs> Domination ya.
Titriyor lan ölüsü, ölüsü titriyor denizin.
Abi,
<chuckles>
<laughs>
Bir one eco.
Samet sen ne demiştin şimdi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Kanka bu oyunu verirsek ben bu oyunu sileceğim.
Samet çok haklı. Bu oyun dönmez. Bu oyun imkansız dönmez.
Ya bak yani bizden 4 kişi falan düşmesi lazım yani.
Double. Double curve.
Kardeşim movie çekeceğim adamları, izliyor musun?
Scout alacak, zırhın falan yok, dikkat et.
Bir B.
Deniz sen
B'de bir vatan savunması.
Oo, midden 3 kişi geliyorlar.
Geldi.
Geldi bile.
döndüm abi A'ya. Deniz sen al kanka.
Adam BS'de mavi önünde.
Vuruyorlar. Ya balını sikeyim. Kaç vurdum acaba? Bir tanesini çok vurdum.
Ben ikisini deagle attım Cengiz ona. İki deagle attım.
Deniz ne oldu lan, takıldı mı?
Cengiz 2 tane yarım var. 2 tane yarım var. Neyse.
Çok takılıyor internetim gerçekten. Ay.
Tane yarım var da.
Kanka yardır yardır gelecekler. Yine.
O zaman bombeli mi?
Bombala tutun çökün bir şeyler yapalım işte.
Evet, ağzını yayını sikeyim.
Şimdi
Kardeşim silah ilk eli verdik. Eko roundu verdik. Allah Allah.
Adamlar çok kötü bu arada
<laughs>
sıkın.
ya. Yenersiniz bunları.
Mid'e bakıyorum. Analarını sikeceğim, söz veriyorum arkadaşlar.
Tamam geç sen.
Bu nasıl bir söz ya?
Abi ben Samet'in yanında duracağım.
Deniz dur yanıcı atacağım.
Sinan bu headshot'ı gördün mü?
Kanka adam gözükmedi ki nereye sıktın amına koyayım?
Adamlar orada kanka. Nerede olacaklar başka?
Oha, adamlar evde. Bomba da evde. Birinin canı az. Koş koş.
Nerede oğlum evde amına koyayım?
Oğlum balkondan girdiler.
Bizim adam bakıyor eve. O yüzden dedim.
Ha, güvenmiyor ki hiç.
Hiç amına.
Ben adam görmüyorum ya.
Ben ne dedim? Adamların anasını sikeceğim dedim.
Tamam. Hadi Cengiz.
Sinan da gördü, siktim.
Hı.
Peki bu el?
Git A'ya git.
Peki bu el Samet?
Bu el kafaya tek yiyeceğim.
B değil.
İyi hadi A'ya gideyim ben.
Biraz adam
Bu elde kesin B'ye gelirler şimdi.
Evet.
gelsinler.
Sinan ama gördün mü? Ötekine de vurmuşum yani.
Hmm.
Ya takım arkadaş birbirine sıkıyor.
Ben tavuk avındayım. Ha, banana mı geliyorlar lan?
Mid'de adam ya.
Yok, ben bomba atıp duruyorum.
Evet, rushlamış ki adamlara.
Diğeri banana olabilir ha. Ha yok.
Aa vurdum vurdum. 90 falan vurdum adama. Bir headshot iki tane de düz vuruş attım.
Düz vuruş derken.
Normal ha, bacağına bacağına.
Bombabomba.com.
AWP vardı. Almış Burak.
Kardeşim düşünme bir daha.
Ver la AWP'yi. Ver.
Düşürme onu bir daha.
Oğlum adamdan aldım zaten.
Ha. Olsun yine düşürme.
Silah atarım. Atmaya gerek yok.
Barış bir ara o kadar böyle last hit atmış ki benim aramızda 5 kill fark var.
Zeus bile aldı.
Hasarda öndeyim.
Aynen.
<laughs>
Ya yarım kalmış kanka.
Kanka
Yarımları tamamlamış.
Barış öyledir ama.
Deniz dün 35 vurdum. Annem arkamda ağzım bozulma benim.
Lan. Özür dilerim. Tavuğu atıyordum.
Az da vurmamış pezevenk.
Evet, dikkat et.
Yanıcı çok iyi bu.
Bay bay.
Evde.
Nasıl evde oğlum?
Ses aldım.
Ya yalanlarını senin be.
Kanka balkon.
Sinan gördün değil mi kardeşim? Ha?
Balkondan ses aldım lan. Ha, iyi.
Çok iyi değil miyim ya? Of.
<laughs> Sinan burada mı Sinan?
Buradayım.